Hayatım boyunca hem oyun konsolları hem de bilgisayar üzerinden yüzlerce oyun oynadım. 23 yaşındayım ve yaklaşık 16-17 yıldır bu sektörün içerisinde birçok oyun deneyimledim. Bazılarını bitirdim, bazılarından sıkıldım, yarıda bıraktım. Bazılarını ise sayısız şekilde oynadım. Bu videomda sizlere oynamaktan sıkılmadığım, tekrar tekrar bitirdiğim 10 oyunu sıralamak istedim. Listeye geçmeden önce listede bir sıralama yok. Tamamen gelişigüzel bir şekilde sıraladım. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok makbule olur efendim. Witcher serisinden maalesef bir dönem uzak kalmıştım. O dönemlerde bilgisayarım yoktu. PlayStation'dan oynayabilirdim ama ben genelde seri olarak ilerleyen oyunları en başına itibaren oynar, seriyi anlamaya çalışırım. Witcher'da da böyle yaptım. Bilgisayar aldıktan sonra önce Witcher 1 ve 2'yi bitirdim. Sonra da Witcher 3'e geçtim. Ama Witcher 3'ü oynarken gerçekten aşık oldum oyuna. Witcher 3'ü toplamda 2 defa bitirdim. Hem de üst üste. 2 sefer az gibi gelebilir ama toplamda 160 saat oynadım bu oyunu. Ana hikayesi, karakterleri, yan görevleri, rastgele gelişen olaylar, Gwent kart oyunu hepsi beni oyuna inanılmaz bağlamıştı gerçekten. Muazzam bir oyun Witcher 3. Yakın zamanda yeni nesil güncellemesi de gelmişken iyi bir bilgisayara geçince tekrardan bitireceğim. PlayStation 3'ü ilk satın aldığım zaman yanında GTA 4'ü de almıştım. O dönemler öğrenci olduğum ve fazla param olmadığı için PlayStation 3'te GTA 4'ü en az 2 defa bitirip sonradan boş boş çok takıldığım oldu oyunda. Daha sonradan bilgisayar aldıktan sonra da 2 defa bitirdim oyunu ve 2 senede bir kesinlikle bir defa oynayıp bitiriyorum. GTA 5'i de toplamda 3-4 defa bitirmiş biri olsam da GTA 4'ün o karanlık teması, daha gerçekçi bir hikayeyi sunması, belki diğer GTA oyunları kadar özgür olmasa bile açık dünyası, yamuk burunlu Niko'su, bunların hepsiyle o yaşta karşılaşmak beni aşırı etkilemişti. O yüzden yeri ayrıdır GTA 4'ün benim için ve bence en iyi GTA oyunudur. Batman benim en sevdiğim süper kahraman karakteri. Benim karanlık tema daha çok hoşuma gidiyor. Batman'in de hem daha karanlık bir temada olması hem de Bruce Wayne'in o taşaklı teması aşırı hoşuma gidiyor. Arkham serisinde Asylum, City, Origins ve Knight olmak üzere toplamda 4 oyunu var. Origins'i farklı bir firma geliştirse bile toplamda 4 oyun diyebiliriz. Bu oyunların hepsini en az 3 defa bitirip ağzımdan sular akıtarak oynadım. Özellikle seriye son getiren Arkham Knight hem grafikleri hem de Batman'in sonunu getiren bir düşüş hikayesini anlatmasıyla beni inanılmaz etkilemiş, dövüş mekanikleri, açık dünyası, görevleri ve uzun oynanış saatiyle beni kendine bağlamıştı. Bazı yerlerde çok tekrar ediyormuş gibi gelse de oyun mekaniklerinden zevk aldıktan sonra Arkham Knight gelmiş geçmiş en iyi süper kahramanlarından oyunlarından birisi olarak benim gönlümde taht kurmuş bir yapım.
Max Payne 1 ve 2 Bullet Time mekaniği, karanlık atmosferde gerilimli bir hikaye sunması ile çıktığı yıllarda oyunculara yeni ve güzel bir deneyim sunmuştu. Bu iki oyundan yıllar sonra çıkan Max Payne 3 ise oyuncular tarafından bu Max Payne tarzında bir oyun değil gibi eleştiriler alsa bile benim oynarken çok eğlendiğim, tekrar tekrar bitirdiğim bir oyun. Hikayesi gerçekten Max Payne karakterine yakışmayan, Max Payne'in bakıcılık yaptığı bir hikaye anlatsa bile Bullet Time mekaniği, grafikleri, vuruş hissi, farklı ortamlarda geçen görev yapısı ile beni çok eğlendirmiş ve oynattırmıştı. Far Cry serisi 3. oyunu ile oyun dünyasına birçok yenilik katmış, açık dünya oyun yapısına birçok temel getirmiş bir yapım. O kadar çok oyunda kullanıldı ki Far Cry 3'ün getirdiği mekanikler artık boku çıktı desek yeri. Ubisoft her oyununda bunları kullanıp artık canımızı sıkmaya başladı. Far Cry 3'ü de uzun bir süre oynasam bile Far Cry 4 hem Far Cry 3'ün daha gelişmiş, daha iyi grafikli versiyonu olması hem de neden bilmiyorum ama bana daha çekici gelmesinden dolayı 3-4 defa bitirdiğim, arada hala oynayasım getiren, canımı çeken bir yapım. Özellikle sessizce outpost ele geçirmesi çok eğlenceli. Silahları modifiye yapmak, farklı farklı silah tipleri kullanmak gerçekten güzel ve düşmanları vurduğunuzu hissettiriyor. Hikayesi boktan olsa bile hikayesi için oynanacak bir oyun değil zaten. Türk halkı olarak mafya kültürünü çok seviyoruz. Bunu izlediğimiz filmler ve dizilerden anlayabiliyoruz. Kadınlarımız bile keko erkek seviyorlar. Öyle derler yani, sıksın, vursun, sert olsun diye. Bunu oynadığımız oyunlardan da anlayabiliyoruz. Mafya serisi bizde belki de diğer ülkelerde sevilmediği kadar seviliyor. Ben de hastayım, özellikle Mafia 2'ye, Vito'nun o taşaklı hareketlerine, oyunun senaryosuna, oynanışına, o mafya havasına. Belki de listede en fazla oynadığım, bitirdiğim oyun bu. Çocukluktan beri abimin oynadığını gördüğümden beri bu oyunu sayısız defa bitirdim ve her yılda bir defa oynuyorum. Artık klasik haline geldi. Her yıl bir tur mafya atmak. Bully eşsiz bir oyun. Biri bize bir oyunda okula gideceksin, derslere gireceksin, ateşli silah kullanmayacaksın, liseli bir karakteri oynayacaksın dese siktir git, böyle oyun mu olur lan deriz. Ama Rockstar öyle bir oyun yapmış ki inanılmaz gerçekten. Hayatımda oynadığım en eğlenceli ve komik oyunlarından biri Bully. Görev çeşitliliği olsun, absürt senaryosu olsun, açık dünyasındaki yan etkinlikleri olsun, gerçekten efsane bir oyun. Birçok kez oynadığım, bitirdiğim bu oyun artık ikincisini yap be Rockstar'la.
Dishonored kendine has grafikleri, sürprizlerle dolu senaryosu ve en çok da oynanışıyla oyuncular tarafından oldukça beğenilen bir yapım. Oyunda bir görevi bitirmek için türlü türlü seçenek bulunuyor. İsterseniz gizli gizli, isterseniz de aksiyon kullanarak oyunu bitirebiliyorsunuz. Bunun yanına bir de özel güçleri ekledik mi tadından yenmiyor, tekrar tekrar oynanıyor Dishonored. Ori Blind Forest ve Ori and the Will of the Wisps oyundan çok sanat eseri diyebileceğimiz tarzda iki oyun. Oyunun animasyon seviyesi, karakter modellemeleri ve arka planda anlattığı o duygusal hikayeler, müzikler gerçekten inanılmaz bir seviyede. Ben çok fazla oyuna başyapıt diyen biri değilim ama ikinci oyun gerçekten bir başyapıt. İlk oyunda eksik kalan yerlerini de üstüne koyarak daha çok mekanik ekleyerek gerçekten bir başyapıt çıkarmış Moon Studios. Başından kalkmadan tekrar tekrar farklı şeyler deneyerek oynanacak bir yapım Ori, özellikle ikinci oyunu. Tekrar tekrar bitirmek dedik de Stardew Valley bitirebileceğiniz bir oyun değil. Evet, oyun bitiyor. Yaklaşık bir 100 saat civarı oynadıktan sonra oyunun sonunu görüp bitirebiliyorsunuz. Ama ben bugüne kadar hiç bitirmedim Stardew Valley'i. 100 saatten fazla bile oynadım. Belki 150 saat. Ne zaman canım sıkılsa şu hayattan kafa dağıtmak istesem Stardew Valley'nin o büyülü kasabasına, kasaba halkıyla sosyalleşirken, madencilik yaparken, kendi çiftliğimi kurarken buldum kendimi. Ve oynarken de hep dedim ki lan satacağım her şeyi, gideceğim bir köye, böyle bir hayat yaşayacağım. Sonra tabii düşününce ülkedeki gübre fiyatlarını görünce vazgeçiyor insan. Şaka bir yana tek kişinin yaptığı içerik olarak birçok şey vaat eden bu yapımı saatlerce oynadım, hakkını verdim. Arada sıkıldıkça da açar oynarım. 10 oyundan oluşan listemizi böylelikle bitirmiş bulunduk. Bu listeye daha fazla birçok oyunda ekleyebilirdim ama ben aralarından en çok beğendiklerimi seçtim. Sizin de eğer defalarca oynadığınız, tekrar tekrar bitirdiğiniz oyunlar varsa yorumlara belirtebilirsiniz.
If I'd actually let you break
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.